Merhabalar arkadaşlar. Açık Öğretim Fakültesi Osmanlı Türkçesi 1 derslerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bir metin çözüyorduk. Daha doğrusu özlü sözlerin bulunduğu, küçük cümlelerin bulunduğu bir metin çözüyorduk. Kaldığımız yerden devam edelim. Evet arkadaşlar, hemen başlıyoruz. Mim'den sonra elif gelmiş. Mal, C var, elif var. Canın, bakın nazanlıya dikkat ediniz. Sonda nazanlı. Mal canın yongasıdır. Mal canın yongasıdır. Devam ediyoruz. Malı, malı kadar, malı kadar zekat, malı kadar zekat artsın. Artsın. Devam ediyoruz. Mahkeme, mahkeme, kadıya, kadıyı datla yazmış. Kadıya mülk olmaz. Mahkeme, kadıya mülk olmaz. Devam ediyoruz. Sin var, vav var. Vav, o, ö, u, ü'yü okutuyor. Sin ince olduğu için inceyi tercih edeceğiz. Süt dökmüş kediye, süt dökmüş kediye döndü. Bakın döndü diye yazıyor ama biz döndü diyoruz. Demek ki Y harfi de yuvarlak ünlüleri okuttuğu durumlar vardır. Devam ediyoruz. Sürüden, süriden diye yazmış. Sürüden ayrılan, sürüden ayrılan kuzuyu, kuzi diye yazmış. Kuzuyu kurt kapar. Demek ki Y harfi de yuvarlak ünlüleri okuttuğu yerler vardır. Kurt kapar. Evet, devam ediyoruz. Sevincinden, dikkat ediniz, bazen ve kendi sesiyle de okutabilir. Yani V sesini de verebilir. Sevincinden ağzı, ağzı kulaklarına, bakın lam elif, kulaklarına vardı. Evet, diğer bölüme geçiyoruz arkadaşlar.
T gelmiş kalın olduğu için taş, taş atup da, atup diye söyler. Biz atıp deriz günümüz Türkçesinde. Taş atıp da kolun mu, kolun mu? Buraya dikkat ediniz. Ne var burada? Nazal ne? Kolun mu yoruldu? Taş atıp da kolun mu yoruldu? Devam ediyoruz. Gene taş, taş üstünde. Kelime başındaki ü sesini vermek için elifle beraber yazıyoruz. Taş taş üstünde kalmasın. Kalmasın. Devam ediyoruz. Taşı, taşı, sat var. Kalın olduğu için ı diyeceğiz. Y'yi ı'lı tercih edeceğiz. Taşı sıksa suyunu çıkarır. Çıkarır. Taşı sıksa suyunu çıkarır. Taşma, taşıma daha doğrusu burada y var çünkü. Taşıma su ile, taşıma su ile değirmen, değirmen ne kadar döner? Ne kadar döner? Diğer bölüme geçiyoruz. Kelime başındaki O, Ö, U, Ü sesini vermek için elifle beraber vav harfi kullanılmış. Öfke, öfke ile kalkan, öfke ile kalkan, ziyan ile, ziyan ile oturur. Oturur. Öfke ile kalkan, ziyan ile oturur. Devam ediyoruz. Öksüz, öksüz çocuk, öksüz çocuk göbeğini, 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 dikkat edelim arkadaşlar buraya, göbek yani kef harfi G sesini de veriyor. Göbeğini kendi, kendi keser. Devam ediyoruz. Övünürse, övünürse, ögünürse, ögünmek, övünmek, övünürse baht, baht övünsün. Övünürse baht övünsün.
Diğer bölüme geçtik. Kelime başındaki o, ü, u, ü sesini vermek için elifle beraber vav'ı kullandık. Uçan, uçan kuşa, uçan kuşa borcu var. Uçan kuşa borcu var. Borci demiş değil mi? Y ile yazmış ama biz yuvarlak ünlülerden U'yu söyledik. Uzaktan, uzaktan yazılır. Uzaktan. Davulun, davulun. Sonda nazal N var, dikkat edelim. Davulun sesi hoş gelir. Bakın kef harfi G sesini de veriyor. Devam ediyoruz. Zenginin, nazal N'ye dikkat sonda. Zenginin malı zürdün, zürdün. Gene ne var? Nazal N var şurada. Zürdün. Çenesini, çene. Bakın çeneyi neyle yapmış? Nazal N ile yazmış. Çene özel bir kelimedir. Çenesini yorar. Devam edelim. Gene zenginin, zenginin malıyla zürt, zügürt, geyle, zürt, eğlenir. Eğlenir. Devam ediyoruz. Zor ile, zor ile güzellik olmaz. Zorla güzellik olmaz ama buraya ile diye yazmış. Zor ile güzellik olmaz. Devam ediyoruz. Ayın gelmiş. Acele, acele. Kelime başındaki i sesini vermek için elifle y gelmiş. Acele işe şeytan karışır. Acele işe şeytan karışır. Ayınla yine bir kelime var. Arapça asıllı bir kelime. Özrü, özri diye yazmış. Biz özrü diyoruz. Özrü kabahatinden, özrü kabahatinden büyük. Ve son cümlemiz akıl, akıldan üstündür. Üstündür. Evet, bu okuduğum metni sizler de videodan izleyip tekrar edebilirsiniz. Bu sizi bayağı bir geliştirecektir arkadaşlar.
Evet, ikinci ünitenin de sonuna geldik. Şöyle bir tekrar edecek olursak, Osmanlı Türkçesinde bazı harflerin kalın ve ince karşılıkları vardı. Bunları iyi bilmemiz lazım. Bunları bilirsek Osmanlı Türkçesini daha kolay ve pratik bir şekilde okuruz. K harfinin kalını kaftır, incesi keftir. Hemen örnek de verelim. Kalına örnek verelim. Mesela bak yazacağım zaman kafla yazarım ama bek yazacağım zaman kefle yazarım. Kalın ve ince karşılığı olan sesimiz T ve T'dir. Hemen örnek verelim. Bot yazacağım zaman T ile yazarım. Bot yazacağım zaman T ile yazarım. Büt yazacağım zaman T ile yazarım. Bütünleme sınavının kısaltılması. Büt yazacağım zaman T ile yazarım. İnce olduğu zaman T ile yazdım. Evet. Z harfinin de kalın ve ince karşılığı var. Zafer yazacağım zaman Z ile yazarken zaferi Z ile yazarım. Zili ince Z ile yazarım. Çünkü i ince olduğu için. Bunun mantığını kavramaya çalışalım arkadaşlar. Diğer ünsüzümüz S harfi kalın olduğu zaman sat kullanırım, ince olduğu zaman sin kullanırım. Hemen bir örnek vereyim. Sus diyeceğim zaman satı kullanırken süs diyeceğim zaman sin harfini kullanırım çünkü ince. Kalın ve ince karşılığı olan yumuşak G vardır. Bu da gayın ve gef harfidir. Örnek verelim. Ağrı diyeceğim zaman gayın harfini kullanırken eğri diyeceğim zaman neyi kullanırım? Gef harfini kullanırım. Bunun mantığını anlarsak değerli arkadaşlar çok faydasını görürüz. Devam ediyoruz. Bir de genişsi N dediğimiz, nazal N dediğimiz bir harf vardı. Burada da göstermemiş. Kitabımızdan kaynaklı bir şey. Değerli arkadaşlar, kef harfinin üzerinde 3 nokta görürsek bu nedir? Nazal N'dir. Nazal N. Ola ki kef harfi üzerinde 3 nokta görmesek bile bu şekilde de karşımıza çıkar. Burada olduğu gibi. Deniz, artık onun bir nazal N olduğunu bilmemiz lazım. Deniz. Bakın nazal N ile yazılmış. Veya ön nazal N ile yazılmış.
Devam ediyoruz. Kalın L'yi geçiyorum. Burada söylemem gereken ayrıntı yok. Ve Osmanlı Türkçesindeki ünlüler var. Bu ünlüleri hemen şöyle tekrar edelim. Daha sonra sorulara geçelim. Kelime başındaki A sesini vermek için elif harfi üzerine met işareti koyuyorduk. Az, aş. Kelime ortasında A sesi gelirse elifle yazılırdı. Bakın ortada A gelmiş. Başarı. Başa. Ne oldu? Elifle yazıldı. Kelime sonunda arkadaşlar elifle yazılır A sesleri bazen güzel H'de kullanılabilir. Mesela klima günümüzdeki alıntı kelimelerden biri. Hem modern bir kelime olsun diye yazıyorum. Klima. Neyle yazdım? Sondaki A'yı H ile yazdım. Çünkü yalın hallerde çoğunlukla H gelir arkadaşlar. E ünlüsüne gelelim. E ünlüsü kelime başında E ünlüsünü göstermek için elif harfi üzerine ne gelirdi arkadaşlar? Şu hemzeden gelir. Burada getirmemiş. El, ev gibi. Hemen okuyalım. Ev, el. Kelime ortasında arkadaşlar açık hece ise E gelirdi, kapalı hece ise gelmezdi. Mesela bu kelimeyi heceleyelim. Günümüz Türkçesinde hemen yazalım günümüz imlasında. Ç, K, Cek, Ç, K, Cek. Heceliyoruz. Ç, K, Cek. İlk hecede kesinlikle H gelmez zaten. Orta heceye bakıyorum. Açık mı, kapalı mı? K. Açık mı yoksa kapalı mı? K. Orta hece. Bakın açık. Ünlüyle bittiği için açık diyoruz. Peki son heceye bakalım. Cek. Açık mı, kapalı mı acaba? Cek. Ünsüzle bittiği için kapalı. Arkadaşlar kapalı ünlülerde, kapalı hecelerde E ünlüsü gelmez. Açık ünlülerde E ünlüsü gelir. İlk hecede gelmez. Hemen yazıyorum. İlk hecede gelmez zaten. Orta hece baktım. Açık mı? Açık. Ç, K. Peki son heceye bakıyorum. Kapalı mı? Cek. Kapalı olduğu için burada H gelmedi. Bu da aklımızın bir köşesinde bulunsun arkadaşlar. Kelime sonunda güzel H ile yazılır demiş. Kelime sonunda E sesi geldiği zaman DR bakın E şeklinde kaleme alınmış. Sayfamı indiriyorum. İ ünlüsü kelime başındaki i'yi göstermek için elifle y beraber yazılır. İşte olduğu gibi. Kelime ortasında I, i'yi görünmek için y gelir. Kırıkta olduğu gibi bakın gelmiş. Ve kelime sonunda I, i'yi göstermek için i gelir. Dergide olduğu gibi. Ve son olarak O, Ö, U, Ü yani vav ünlüsünü görelim. Kelime başında elifle vav beraber gelirse O, Ö, U, Ü olur.
Önü burada yazıyor arkadaşlar. Önü. Burada nazal ne var? Şu nazal ne? Ve kelimenin başında ö sesi gelmiş. Kelime içinde vav veya y ile yazılır. Çabuk da olduğu gibi. Bu önemli arkadaşlar. Kelime sonundaki o, ö, u, ü sesini vermek için bazen y ile yazılır. Duyguda yazılmaz ama mesela çekim eki yazacaksam hemen burada yazayım. Gördü. Bunu neyle yazarım? Gördü şeklinde yazarım. Kelime sonundaki o, ö, u, ü sesini vermek için y gelir diyoruz. Ve sorulara geldik. Arkadaşlar burada ifade etmem gereken bir husus var. Açık öğretim kitabımızdaki bu sorular eğer sizde de aynıysa bayağı bir yanlışlık yapılmış. Hani onu da ben gene bu soruları çözdüm. Beraber anlamaya çalışalım. Buradan bir şeyler kapmaya çalışalım. Aklınız karışmasın. Ben doğrularını söylüyorum. Bazı soruların cevabı bile yok ama anlamaya çalışalım değerli arkadaşlar. Onun için kitabınızla karşılaştırdığınız zaman aa hoca burada farklı bir şık dedi veya burada doğru bir şıkkı işaretlemedi dediğim zaman şaşırmayın arkadaşlar. Evet, birinci sorudan başlıyorum. Aşağıdaki harflerden hangisinin kalın ve ince hali yoktur? Bakın hemen çıktı karşımıza değil mi? Bakıyoruz. Şuradan hemen kırmızıyı seçelim. Tamam. Şimdi K harfinin kalını vardı. Kalın harfi için kaf kullanılır. İnce harfi için kef kullanılır. Yani bunun kalın ve ince hali vardır. Şimdi B harfinin kalın ve ince hali yoktur. Tek şekildir. Bunu böyle yazarız. Peki T'nin kalın ve ince hali var mıdır? Tabii ki vardır. T kalınıdır. T incesidir. S'nin de kalın ve ince hali vardır. Sat kalınıdır. Sin incesidir. Ve H'nin de kalın ve incesi vardır. H harfi kalındır. Güzel H de ince halidir. Doğru seçeneğimiz Bolu. İkinci soruya bakıyoruz. İkinci soruda diyor ki aşağıdaki kelimelerden hangisinin yazımı yanlıştır? Hep beraber okumaya çalışalım. Evet, birinci kelimemiz ak doğrudur. İkinci kelimemiz ser. Burada H gelmemiş çünkü ilk hecede kesinlikle gelmez. Evet, bu da doğrudur. Üçüncü kelimemiz ek. Arkadaşlar ek de olabilir. Biz bunu ek diye de okuyabiliriz. Bir de ne diye okuyabiliriz? En diye de okuyabiliriz. Nazal ne ile de okuyabiliriz. Çünkü en kelimesi de nazal ne ile yazılır. Yani iki şekilde de okunur bu.
Diğer kelimeye bakıyoruz. Der. Evet doğrudur. Dal ve R gelmiş. H okutucusu ilk hecede ne yapmaz? Gelmezdi zaten. Ve son kelimeye bakıyorum. Tat kelimesi çok yoğun bir şekilde bu şekilde yazılır arkadaşlar. Tat kelimesinin bu şekilde yazıldığı yoktur. Hani kitabımızda bu soru hazırlanırken sanırım bu hali düşünülerek yanlış diye işaretlenmiş şıklardan ama buraya bakarsak hepsi doğrudur. Onu ifade etmem gerekiyor. Üçüncü sorudan devam ediyoruz. Üçüncü soruda diyor ki aşağıdaki kelimelerden hangisi genisi ne ile yazılır? Evet, burada da bazı durumlar var. Onu da ifade edeyim. Değerli arkadaşlar, ben birinci tekil şahıs olan ben normal nunla yazılır. Ama yüzdeki ben işaret o neyle yazılır biliyor musunuz arkadaşlar? Nazal neyle yazılır? Bu aklınızda bulunsun. Ben. Gün kelimesi normal nunla yazılır. Son kelimesi nazal neyle yazılır? Dün kelimesi normal nunla yazılır. Ve yün kelimesi de nazal neyle yazılır? Sorumuzda diyor ki hangisi genisi neyle yazılır? Genisi neyle yazılanlar hangileri biliyor musunuz? Yün kelimesi, son kelimesi genisi neyle yazılır? Yani bu soru çift şıklı bir soru. Ben kabul edersem A şıkkında ben birinci tekil şahıs kabul edersem normal nundur. Ama yüzdeki ben kabul edersem nazal nedir? Bu da bilgimiz dahilinde olsun. Dördüncü sorudan devam ediyoruz. Aşağıdaki kelimelerden hangisi diş sesi olan ne ile yazılır? Yani bildiğimiz normal nun haliyle, nun harfiyle yazılır. Bu diş sesi. Diğeri genişsi neydi? Diş sesi. Nazal ne, genişsi ne? Bu diş sesi. Tanrı nazal ne ile yazılır? Tanrı. Evet. Bin, sayı olan bin nazal ne ile yazılır? Ama ata binmek normal nundur. Yeni nazal ne ile yazılır? Yeni nazal ne ile yazılır? Arkadaşlar öneri kelimesi de nazal ne ile yazılır? Bu da bilgimiz dahilinde olsun. Son kelimesi de nazal ne ile yazılır? Yani bu sorunun da cevabını maalesef veremiyoruz. Bunların hepsi nazal ne ile yazılır? Normal nunla yazılan sadece ne olabilir? Eğer binmek kelimesini kastetmiş olsa normal nunla yazılır ama sayı olan bin de nazal ne ile yazılır? Bu sayı olan bin. Yani sorularda biraz bir belirsizlik var. Bu sizin hevesinizi kaçırmasın. Sadece anlamaya çalışın değerli arkadaşlar. Bazı sorularda tabii bunun hepsinde de hani bu sıkıntı var demiyorum.
Aşağıdaki harf gruplarının hangisinde ünlü yerine kullanılan harf yoktur? Hemen bakalım. T ünlü yerine kullanılır mı? Hayır, bir ünsüzdür. R ünlü yerine kullanılır mı? Kullanılmaz, bir ünsüzdür. K ünlü yerine kullanılmaz, ünsüzdür. Doğru seçeneğimiz Adana'dır. Peki diğer şıkları da şöyle eleyecek olursak. Evet, B şıkkına bakalım. Elif harfi ünlü harfi, ünlü harf yerine ne yapılır? Kullanılır. B değil. C şıkkına bakıyorum. Vav harfi ünlü harf yerine kullanılır. C'yi de geçiyorum. D şıkkına bakıyorum. Y harfi ünlü harf yerine kullanılır. I, I sesini verir. Ve E şıkkına bakıyorum. Vav harfi ünlü harf yerine kullanılır. Ancak A şıkkında herhangi bir ünlü harf yoktur. Altıncı soruya hemen geçiyorum. Altıncı soruda şöyle diyor. Aşağıdaki harflerden hangisi Türkçe kelimelerin yazımında kullanılmaz? Değerli arkadaşlar, şöyle hemen işaretliyorum. V harfi Türkçelerde kullanılabilir, R kullanılabilir, Kaf kullanılabilir, Nun kullanılabilir ancak peltek Z Türkçe kelimelerde kullanılmaz. Yani dilimizi ısırarak söylediğimiz bir Z Türkçe'de yok. Yedinci sorudan devam ediyoruz. Yedinci soruda diyor ki aşağıdaki kelimelerden hangisinin yazımı yanlıştır? Hemen bakalım. Evet, vay doğrudur. Tay, t ile yapmış, kalın olduğu için t gelmiş, doğrudur. Yaya doğrudur. Kaş arkadaşlar kaf harfiyle yazılır, doğrudur. Ve tut doğrudur. Arkadaşlar burada da böyle bir durum var. Yani hepsi imla olarak doğrudur. Bir yanlışlık yoktur arkadaşlar. 8'e bakıyoruz. Aşağıdaki kelimelerden hangisinin yazımı yanlıştır? Gene yanlış bir yani seçeneği olan sorumuz sorulmuş. Daha doğrusu hangisi yanlıştır şeklinde sorulmuş. Bakalım. Gerek doğru yazılmış. Bakın neden doğru yazılmış? Hemen şuraya büyükçe yazıyorum. Gerek. E okutucusu için ilk hecede kesinlikle gelmez. Peki son hece kapalı olduğu için o da gelmez. Ünsüzleri birleştirip yazıyorum. G, R, K, gerek. Doğru. Etmek arkadaşlar itmek diye yazılır. Bu da doğrudur. Gece kelimesi gice diye yazılır. Kapalı e doğrudur. Buna biz kapalı e diyoruz. Diri kelimesi doğrudur. Ve duygu kelimesi de doğrudur. Duymak dalla yazılır. Duymak dalla yazılır. Doymak t ile yazılır. Bunlar da doğrudur. Doğru seçeneğimiz yani bir şıkkı işaretleyemiyoruz. 9. soruya geçiyorum. 9. soruda diyor ki Aşağıdaki kelimelerden hangisinin okunuşu yanlıştır? Hemen okumaya çalışalım. Sürgü. Evet, bu doğrudur. Evde doğru kabul ediyoruz. Çünkü başta bir hemze olabilir, olmasa da olur evde. Baca doğru kabul ediyoruz. Nine, nine doğru kabul ediyoruz. Yavruya dikkat edin arkadaşlar. Yavru dediği için y'den sonra ne gelmesi lazım? Bir elif gelmesi lazım. Yavru bu şekilde yazılması lazım. Ama böyle yazılmış. Yani E şıkkı yanlıştır. Doğru seçeneğimiz Edirne'dir. Ve son sorumuz. Son soruda diyor ki kelime sonundaki yuvarlak sesi gösteren harfler. Peki yuvarlak sesi gösteren harfler. Yuvarlak ünlüler neydi? O, Ö, U, Ü harfler tam ve doğru olarak verilmiştir. Hangileri diyor ki yuvarlak sesleri verir? Vav'ı kesinlikle biliyoruz arkadaşlar. Bir de neyi bilmemiz lazım? Y harfi kelime sonunda O, Ö, U, Ü sesi yerine de kullanılır, bilgimiz olsun. Mesela buldi diye yazılır ama buldu diye okuruz. Bakın burada U sesini vermiştir. Yani Vav ve Y harfi doğru seçeneğimiz Adana'dır. Değerli arkadaşlar, 3. üniteye geçtik. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bir dahaki dersimizde görüşmek ümidiyle Allah'a emanet olunuz.